Yeni sayfa olarak sokaklara indik ve halkımıza sorduk. Korona sürecini nasıl atlatıyorsunuz?
Valla gördüğünüz gibi herhangi bir şey yaptığımız yok. Burada oturuyoruz yani iş yerlerimiz de kapalı, işler de yok. Yaptığımız ekstradan bir şey yok. Öyle esnaf olarak buralarda bekliyoruz gördüğünüz gibi. Herhangi bir yardım, herhangi bir şeyler yok.
Koronayı nasıl atlatıyoruz? Evde geçirerek çok atlatıyoruz ve kurallara da biz çok uyuyoruz. Hafta sonları hiç evden çıkmıyoruz. Ekmek hariç hiç çıkmıyoruz. İş olarak da öğleden sonra hafta içi geliyoruz Marmaris olarak. Gece <laughs> gündüz 12'de geliyoruz. 5 gibi evdeyiz. Yani böyle rahat sadece kendimizi geçindiriyoruz. Öyle farklı bir iş yok. Turist yok zaten. Gezen de yok. Çarşılar boş. Zor geçiyor ama sağlık açısından çok şükür biz hani tutmadığımızdan memnunuz yani. Hasta olmadık. Çocuklar da hasta olmadı. Herkes iyi yani.
Bu süreçte yöneticilerden, odalardan size halinizi, hatırınızı soranlar oldu mu?
Valla genelde çarşı kapalı olduğu için gezen olmadı. Biz de bir yere zaten gitmedik. Biz hiç kimseyi görmedik. Yani gelmediler. Ya da geldilerse de belki kalabalık olan sokaklara gittiler. Biz Anatolia ve Çeşme Meydanı sokağındayız. Kimseyi görmedik. Yani herhangi bir yardım da beklemiyoruz. Ne yapalım? Zor zaten. Şartlar zor. Hani 1000 lira zaten bizi kurtarmaz. Biz de başvurmuyoruz. O yüzden hani öyle bırakmışız. Belki bir de şey diyorlar mesela ayakkabı tamiri, topuğunu, şuyu buyu yapan. O çok az ki şu an o işleri yapan. Esnaf olarak mesela. Tabii yani o nerede o? Şimdi hep fabrika yapıyor, bırakıyor. Onun ben nereden bulacağız ki o adamı hani ona 1000 lira ödeme yapsınlar. Bizim dükkanların kiraları hepsi var. Yazın iş olursa nasipse ödeyeceğiz. Ama Allah'a şükür ki dükkan sahipleri normal iyidir. Hani adamlar haldan anlıyor, sıkıştırmıyor. Yazın olduğu zaman abi şu kadar tamam diyor. Sorun yok yani. O yüzden iyi. Yoksa kötü mal sahipleri olsa belki biz bu çarşı olarak burada şu an yarısı boş olacaktı. Ama şükür yani gene onlar iyi olduğu için bizi idare ediyorlar. Biz de duruyoruz daha.
Korona süreci kolay kolay atlatılan bir şey değil tabii ki. Yani işletme açısından bakarsan, işletmecilerin durumuna bakarsan tabii ki kötü. Herkesin bir beklentisi vardı. Bu süreç içinde de hiçbir şekilde tabii ki yatma, kalkma, yeme, içme gibi vesaire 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 şeylerden bu korona sürecini atlatıyoruz. Ama sıkıntılı bir dönemde atlatıyoruz tabii ki bu korona. Gelir tablosu çok düşük. İnsanlar artık sıkıldı evinde, barkında, her yerinde. Yolda, sokakta gezme derecelerimiz kalmadı hiçbir şekilde. Yani tabii yetkililerin de elinde olan bir şey yok ama artık bundan sonra, bu saatten sonra bu tür şeylere çare bulacaklarına inanıyorum. Çünkü görüyorsunuz ki Avrupa Birliği'nde, Avrupa'da olan her yerde artık kısıtlamalar yavaş yavaş kalktığını söylüyorlar. İnşallah bizim burada da böyle bir şeyin kalkacağına inanırız ve eski hayatımıza devam ederiz, eski günlerimize devam ederiz.
Bu sürecin daha çok uzun süreceğini düşünürsek gerçekten bizler için, esnaf için, herkes için, evinde oturan bir kadın, bir çoluk çocuk için de kötü bir süreçtir. Bundan sonrasına Allah kolaylık versin diyoruz.
1000 lira her ay veriliyor. Bize niye vermiyorlar? Biz büyük esnafız. Yanlış yapılıyor. Her ay mesela yeğenim diyor ki küçük esnafım, ayakkabı tamircisi 1000 lira veriyor devlet bana diyor. Allah razı olsun diyor.
Neler bekliyorsunuz yöneticilerimizden?
Biz biraz yönetici olarak hani yöneticilerden bize yardım desteği versinler.
Evet.
Bence.
Korona sürecini nasıl atlattınız veya atlatıyorsunuz?
Vallahi dikkat ediyoruz. Her gelene maske veriyoruz. Kendimiz de her an elimi yıkıyorum tabii ki.
Hiç iyi atlatmıyoruz. Böyle saf saf bekliyoruz. Yaptığımız bir şey yok.
Evet.
Boş boş bekliyoruz.
Korona süreci sürecince yetkililer geldi mi? Hal hatır sordular mı?
Yetkililerden derken kimse gelmedi.
Mesela belediyeler, odalar veya herhangi bir kuruluşlar geldi mi? Ziyaret.
Odamız geldi bir iki kere.
Evet.
Başka da gelen giden olmadı.
Evet.
Başka da gelen olmadı.
Beklentiniz neler?
Vallahi virüsün bitmesini bekliyoruz. Başka bir şey beklemiyoruz şu anda.
Valla biraz zor ya. Bu gidişte de. İnanır mısın? Bir iki sene daha sürer gibi geliyor. Ne aşımız, ne bir şeyimiz, hiçbir şeyimiz doğru değil bu ülkede. Bir de bizler böyle Türk milleti olarak sarılmayı, öpüşmeyi çok seven bir insanlarız maalesef. Bu konuda da kendimiz hiç dikkat etmiyoruz. Ama yine nitekim yine bu Marmaris biraz daha iyi. Büyük şehirlere nazaran yani gerekli biraz daha iyi, biraz daha tedbirli, biraz daha duyarlı, mesafeyi koruyabiliyorlar. İnşallah hayırlısını atlatırız yani, vallahi ne diyeyim yani.
Yöneticilerimizden sizi ziyaret edenler oldu mu? Odalardan ziyaret edenler oldu mu?
Hayır, kimse. Kimse. Benim de iş yerim var burada. Ben de acentacıyım. Daha bir seneden fazla oldu. Daha bir çivi çakamadım teknelere. Daha bir çivi çakamadık yani. Düşünün yani. Ve kiramızı ödüyoruz. Stopajımızı ödüyoruz. Yani zor durumda hep cepten yiyoruz yani. Nereye kadar gideceğiz? Devletten de doğru düz bir yardım göremiyoruz. Yani 1000 lira dediğiniz nedir ya? Allah aşkına 1000 lira dediğiniz nedir ya? 1000 lira yardım yap, onu da alana helal olsun yani. Onu da alamıyorsun. Adam gibi yardım da alamıyoruz. Nereye kadar gidecek bu iş?
Vallahi şu anda iyi yani, güzel. İş biraz işimiz gücümüz yok işte, ondan dolayı başka bir sıkıntı yok. Yani Marmaris'te de fazla görmedim ben hastalık. İyi de bakıyorlar, Allah razı olsun yani.
Yöneticilerimiz uğradı mı? Halinizi hatırınızı sordu mu? Odalardan mesela.
Esnaf sanatkarlar geliyor bize soruyor. Onun dışında kimse gelmedi.
Ha, tabii ki elimizden geldiğince dikkat etmeye çalışıyoruz sağlığımıza. İşte el temizliğine vesaire. Her gelen müşterimize gelirken veya buradan çıkarken işte kolonya Veriyoruz. Dezenfekte veriyoruz. Yani elimizden geldiğince tabii ki dikkat etmeye çalışıyoruz. Bu süreci atlatacağız yani.
Bu süreç içinde odalardan veya yöneticilerden sizi ziyarete gelenler oldu mu? Halinizi, hatırınızı sordular mı?
Soran oldu, mesaj gönderen oldu. Mesela Ticaret Odası bize mesaj gönderdi vesaire. Ondan sonra Esnaf ve Sanatkarlar Odası geldi ziyaretimize. Bize birkaç bilgilendirme yaptılar. Oldu yani, gelen oldu.
Elimizde geldiği kadar kurallara uyup dükkanlarımızı açıyoruz. Başka da satılacağız ki.
Yöneticilerimizden, odalarımızdan ziyaretinize gelen oldu mu?
Ya gelse ki çözüm değil ki yani gelip gitmeleri.
Hayır, sıkıntılarınıza en azından bir nebze de olsa destek.
Yok, kesinlikle bir sıkıntılarımızı gideren bir odalarımızda yoktur yani. Devletimiz bir şey vermiyor. Dükkanlar aşağı yukarı bir senedir kapalı. Yani verdikleri ya hiç olmazsa yani esnafın derdine çare bulacak bir önlemler alması gerekir yani bu hükümetin olsun, yerel yönetimlerin olsun.
Ne bekliyorsunuz mesela?
Yani bunları yapması gerekir. Bize herhangi bir destek yok, bir şey yok, gelip açıyoruz. Yani sadece elektrik boş boşuna yakıyor, başka bir şey.